Merhabalar. Cumartesi günleri yayınladığımız temel yeterlilik testi deneme sınavı soru ve çözüm video serimizin yirminci videosuna hoş geldiniz. Soru bir. Aşağıda verilen periyodik sistemde gösterilen yönlerle ilgili bazı değişimler verilmiştir. Buna göre iyonlaşma enerjisinin artışının olduğu yön için aşağıdaki değişimlerden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Periyodik sistemde soldan sağa doğru giderken proton sayısı artacağı için çekirdek çekim kuvveti artar. Çekirdek çekim kuvvetinin artmasına bağlı olarak da iyonlaşma enerjisi artar. Yukarıdan aşağıya doğru inilirken atom yarıçapı artar. Atom yarıçapı artmasına bağlı olarak da iyonlaşma enerjisi azalır. Bize iyonlaşma enerjisinin artışı dediğine göre bizim aşağıdan yukarıya doğru özelliğe bakmamız lazım. Yani aşağıdan yukarıya ve soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisinin artma durumuna göre seçenekleri inceleyelim. Buna göre soldan sağa doğru ve aşağıdan yukarıya doğru özelliklerin nasıl değiştiğini sırayla inceleyelim. Atom yarıçapı soldan sağa doğru giderken çekirdek çekim kuvveti artarken çap azalır. Aşağıdan yukarıya doğru giderken yine çap azalır. Elektron ilgisi soldan sağa doğru giderken ametallerin elektron ilgisi olduğundan elektron ilgisi artar. Aşağıdan yukarıya doğru çap küçüldüğü için yine elektron ilgisi artar. Değerlik elektron sayısı soldan sağa doğru artar. Aşağıdan yukarıya doğru ise değişmez. Ametal özellik soldan sağa doğru giderken artar ve aşağıdan yukarıya doğru giderken yine artar. Metalik özellik e, soldan sağa doğru giderken azalır ve aşağıdan yukarıya doğru giderken yine azalır. Buna göre yanlış olan seçenek C olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir. Soru iki. X O üç üzeri eksi üç iyonun yapısında toplam kırk iki elektron bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce iyondaki X'in yapısındaki elektron sayısını bulalım. X'teki elektron sayısı artı üç tane oksijendeki elektron sayısı artı eksi üç olduğu için üç tane de elektron almış. Bu elektronların toplamı kaç olmalı? kırk iki elektron olmalı. Buna göre X'teki elektron artı üç çarpı oksijendeki atom numarası sekiz ise elektron sayısı da sekizdir. Artı üç eşittir kırk ikiden X eşittir on beş elektron vardır. on beş elektron aynı zamanda on beş tane de protona eşittir. Dolayısıyla atom numarası on beştir. bir doğrudur. X elementi periyodik sistemde beşinci periyot üç A grubu elementidir. X'in atom numarasını on beş olarak bulmuştuk. Elektronları yörüngeye yerleştirirsek iki, sekiz, beş olarak yerleştiririz. Son yörüngede beş elektron olduğundan beş A grubunda bir, iki, üç tane de yörünge olduğundan üçüncü periyottadır. Yani üçüncü periyot beş A grubu elementi olduğundan bu yanlıştır.
üç elektron alarak argon, atom numarası on beşte on beş elektron vardı. üç elektron olduğunda argon elektron yapısına, beş elektron verirse de beşini verecek olursa da neon elektron dizine benzediğinden doğrudur. X elementi oksijen ile X iki O üç ve X iki O beş bileşiklerini oluşturur. X elementinin atom numarası on beş olduğundan son yörüngesinde beş elektron olduğundan bu beş elektronu verip artı beş yüklü iyon haline gelebildiği gibi üç elektron alıp eksi üç yüklü iyon haline de gelebilir. Buna göre X ile oksijen arasında X artı üç olmuş olsa oksijen eksik olduğundan X iki O üç bileşiği oluşurken X'in yükü artı beş olmuş olsa X ile oksijen arasında X iki O beş bileşiği oluşur. O zaman dört de doğrudur. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir, üç, dört, D'dir. Soru dört. Aşağıda verilen olaylardan hangilerinin değişim türü diğerlerinden farklıdır? Sönmemiş kirecin su ile söndürülmesi kalsiyum oksitin artı su ile tepkimesinden kalsiyum hidroksit oluşumu demektir ki kimyasal bir olaydır. Karbondioksit gazının suda çözülmesi karbondioksit artı H iki O'nun tepkimesinden H iki C O üç dediğimiz karbonik asitin oluşumu ki bu da kimyasal bir olaydır. Yemek tuzunun suda çözülmesinde sodyum klorür, sodyum iyonu artı klorür iyonu olarak iyonlarına ayrışır. Fiziksel değişimdir, fiziksel olaydır. Amonyak gazı ile hidroklorik asit gazının birbiriyle etkileşmesi N H üç artı H C L amonyum klorür oluşur. N H dört C L oluşur. N H üç baz hidroklorik asit asit olduğundan asit baz tepkimesidir ve kimyasaldır. Kireç suyundan geçirilen karbondioksit gazının kireç suyunu bulandırması, kireç suyu kalsiyum hidroksittir artı karbondioksit gazı geçirilecek olursa kalsiyum karbonat oluşur. Olay kimyasaldır. Dikkat edecek olsaydık C seçeneği fiziksel, diğerleri kimyasal olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir. Soru beş. Numaralı cümlelerin doğru yanlış olarak sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? bir. Bağıl atom kütleleri ilk kez karbon atomuna bağlı olarak tayin edilmiştir. İlk kez hidrojen atomuna bağlı tayin edilmiş, daha sonra karbon atomuna tayin edildiğinden bu yanlıştır. Karbon on iki kütlesinin bir bölü on ikisine atomik kütle birimi dendiğinden doğrudur. bir mol altı virgül sıfır çarpı on üzeri yirmi üç tanecik içerdiğinden doğrudur. Buna göre yanlış, doğru, doğru D seçeneğinde olduğundan vereceğimiz doğru cevap D'dir.
Soru altı. Evlerde temizlik maddesi olarak kullandığımız çamaşır suyunun üzerinde yukarıdaki sembollerden hangilerinin bulunması uygundur? Birinci seçenekte kurumuş ağaç ve ters dönmüş balık çevreye zararlı işaretiydi. Çamaşır suyu da çevreye zarar verdiğinden bu işaretin bulunması uygundur. İkinci işaret bir zemin üzerinde yanma işaretinin olması bunun yanıcı olduğunu ifade ediyordu. Yanıcı olmadığından bu işaretin bulunması uygun değildir. Üçüncü işaret de zehirlidir. Çamaşır suyu da zehir özelliği gösterdiğinden bu işarette bulunmalıdır. Buna göre vereceğimiz cevap bir ve üç D'dir. Soru yedi. Çevre kirliliğini azaltmak için yukarıdakilerden hangilerinin yapılması uygundur? bir. İnsanları çevreyi koruma konusunda bilinçlendirmek uygundur. Enerji ihtiyacı için yenilenebilir enerji türlerine yönelmek uygundur. Dolayısıyla fosil yakıtlar yakılmayacağından hava kirliliği, çevre kirliliği azaltılmış olur. Elektrikli araba kullanımını artırmak uygundur. Yine fosil yakıtlar kullanılmayacağından dolayı kirlilik azalır. Fabrikalardan çıkan baca gazlarının filtre edilmesini sağlamak da yine kirliliği azaltmak için uygundur. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, dört E'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.